Geçtiğimiz haftanın önemli gelişmelerine, A T V ekranından sürprizlere ve özel röportajlara yer verdiğimiz turumuz başlıyor. Geçtiğimiz haftalarda sosyal medyada başlayan ve herkesin yirmili yaşlardaki fotoğraflarını paylaştığı akım büyük ses getirdi.
I never had a reason, never cared about no one. My life was so carefree, I was alone.
A T V'nin sevilen yüzlerinin de kayıtsız kalmadığı bu akıma Murat Ünalmış arkadaşlarıyla bir üniversite bahçesindeki haliyle dahil olurken Oktay Kaynarca ise fotoğrafındaki o yıllara özgü saç kesimiyle dikkat çekici.
Oh, so young and free, our hearts were filled with love and joy. Let's take it away till midnight, don't wait till live tomorrow. Let's live the life, love that we choose.
Ozan Akbaba yirmili yaşlardaki halini popçulara benzetti. Sevil Akı paylaştığı fotoğrafının altına konservatuvarda her şeye şaşarken Nazan Kesalsa ömür dediğin nedir ki notunu ekledi.
Worlds worlds apart from each other now. Ain't no words that can explain how we fell apart. And I'm clear across the world, might as well be worlds apart.
Ceren Benderlioğlu ve Sevinç Kıranlı yirmili yaşlarında da şimdi olduğu gibi çok hoşlar. En karizmatik oyuncularımızdan Celil Nalçakan Hey Gidi yazarak paylaştığı fotoğrafıyla akıma dahil olurken yirmili yaşlarda podyumdaki bir halini paylaşan kardeşlerimin başarılı oyuncusu Ahu Yağtu o zamanki kısa sarı saçlarıyla oldukça farklı.
I never had a reason, never cared about no one. My life was so carefree, I was alone. And I was singing out loud my song for all to hear. It didn't matter where I'd sleep at night.
Güzel oyuncu Rojda Demirer tam yirmi yaşında olduğu fotoğrafında ne kadar da masum. Müge Anlı paylaştığı fotoğrafında yine oldukça enerjik. Müge Anlı'nın fotoğrafının altında gençlere bir de tavsiyesi var. Enerjinizi çalacak insanlara hayatınızda yer vermeyin diyor. Esra Erol ise paylaştığı fotoğrafının altına yazdığı gençlik içimizde saklı notuyla aslında hepimize güzel bir teselli veriyor.
Oh, so young and free, our hearts were filled with love And joy. Let's take it away till midnight. Don't wait till tomorrow. Let's
Kuruluş Osman'ın yapımcısı Mehmet Bozdağ'ın büyük ses getiren yeni yapımı Bozkır Aslanı Celalettin'in yayın tarihi belli oldu. Celalettin Harzemşah'ın hikayesinin anlatıldığı yapım A T V ekranında yirmi bir Mayıs'ta izleyiciyle buluşacak.
Aslanları kafese sığdırarak gönlümü fetheden yiğit şehzade.
Sultan Alaaddin benimle savaşmaya cesaret edebilir mi?
Cengiz Han'ın yaktığı ateş büyümekte ulularım. İşitip de duymamak, bakıp da görmemek devleti milleti belaya duçar eder.
Türk-Özbek ortak yapımı dizi şimdiden büyük merak konusu haline geldi. Emre Kıvılcım'ı başrolünde izleyeceğimiz Bozkır Aslanı Celalettin'in yayınlanan tanıtımları kısa zamanda milyonlarca kişi tarafından izlendi. Dizi görkemli prodüksiyonu ve zengin oyuncu kadrosuyla dikkat çekiyor.
Devletin insanları yaşatmak için var olduğuna inanırım. Fakat bir mazlumun canından vazgeçemem. Bu kızı buradan kaçıracağız.
Bu ölüm demek.
Bu bahadırlık demek.
Burada mazluma merhamet edilmez.
Gönlümüz taht sevdasıyla değil, hak sevdasıyla doldurmalı. Mücadelemiz sadece hakkın rızası için olmalı.
Geçtiğimiz günlerde A T V ekranının en çok izlenen programları arasında yer alan Esra Erol'da büyük bir sürpriz yaşandı. Esra Erol'un fan club ailesi başarılı programcıya anlamlı bir doğum günü sürprizi yaptı.
Sevgili Esra Erol, sevenleriniz sizin adınıza bağışta bulunup size anlamlı bir doğum günü hediye etmek istediler. Bugün bizlerle sizin adınıza Beykoz ormanlarına gelerek mama dağıtıp sizin adınıza besleme yaptık. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız.
Ünlü sunucuya özel hazırlanan doğum günü videosu Esra Erol'u oldukça duygulandırdı. Gözleri dolan Esra Erol, sevenlerine bu anlamlı hediye için teşekkür etti.
Esra Erol Fan Club ailesine buradan sevgilerimi iletiyorum. Onlar her yerde her zaman nasıl oluyorlar bunu bilemiyorum. Ama onların bana olan duygularını, sevgilerini ta şurada hissediyorum. Ben de sizleri çok seviyorum. Sabahtan beri yapmış olduğunuz videolar, fotoğraflar, gönderdiğiniz çiçekler, mesajlarla beni çok mutlu ettiniz.
A T V'nin sürükleyici macerası Maraşlı geçtiğimiz hafta en çok konuşulanlar arasındaydı. Babasının katilinin Necati olduğunu öğrenen Savaş ağabeyiyle yüzleşti.
Babamı sen mi öldürdün?
Yeter Savaş, sıkıldım. Gidiyorum ben.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Savaş sarsıcı bölümde Necati'den Aziz ve İlhan'ı öldürmesini istedi.
Senden bu ikisini öldürmeni istiyorum.
Sen nasıl bir psikopatsın ya? Sizin kanınızla elimi kirletmeyeceğim.
Yıllardır ailesinden intikam almaya çalışan Necati onlara kıyamadı. Necati sonunda Savaş'a babalarını kendisinin vurduğunu itiraf etti.
Uzadı bu mevzu. Hadi. Hadi.
Çocuklarımı bırak gitsinler. Ben elindeyim işte. Ne yapacaksan bana yap. Daha da kimseye dokunma. Kapansın bir mevzu. Beni öldür. İntikamını al. Babanı ben öldürdüm.
Sen mi öldürdün?
Ben öldürdüm.
Yalan söylüyorsun.
Necati sen karışma.
Yalan söylüyorsun.
Karışma!
Babam yalan söylüyor. Babanı abim öldürdü.
Doğru mu bu?
Evet doğru. Babanı ben vurdum. Ben öldürdüm.
Geçtiğimiz hafta Maraşlı'nın final sahnesi oldukça etkileyiciydi. İstihbarattan istifa eden ve Mahur'a her şeyi anlatmaya niyetli olan Maraşlı, gözü yaşlı bir Mahur'la karşılaştı.
Gözlerinin içine ilk baktığım günü hatırlıyorum. Gözlerine değil kalbine baktım sanmıştım. Öyle yalansız, dolansız bir adama bakıyorum sanmıştım. Ne safmışım.
Neden bahsediyorsun bilmiyorum. Ama bir beni dinle ilk önce.
Neyini dinleyeceğim ben senin ya? Hı? Neyini dinleyeceğim?
Necati, Maraşlı'nın istihbaratta çalıştığını Mahur'a söylemişti.
Maraşlı İstihbarata çalışıyor Mahur. Ailemizin içine de seni kullanarak sızdı. Seni kandırdı Mahur.
Abi saçmalama.
Karısı Hilal. O da istihbarata çalışıyor. Ekipler. Beraberler. Fotoğrafları bile var. Ailemizin dibine dinamiti koyan o. Abine güven. Söylediği her şey yalan.
Büyük bir yıkım yaşayan Mahur'un sözleri Maraşlı'yı da ağlattı. Bu duygusal sahne sosyal medyada da çok konuşuldu.
Sen adi, yalancının tekiymişsin.
Her şeyi geçtim. Bana nasıl kıydın sen Maraşlı? Ha? Bana nasıl kıydın sen?
Etmez, hesaplaşırız. Dünya küçük, karşılaşırız.